İyiliksever güvercin. Bir gün bir karınca göl kıyısında geziniyormuş. Bir sürü kuş cıvıltısı, temiz hava, mis gibi kokan çiçekler onu çok mutlu ediyormuş. Eğlene eğlene göl kenarında gezerken susadığını fark etmiş. Yalnızca birkaç damla su içecekmiş. Suyun içine doğru uzanan bir otun üzerine çıkmış. Fakat üzerine çıktığı ot birden eğilmiş ve bizim karınca suyun içine düşmüş. O sırada güvercin tünediği dalın üzerinde karıncayı görmüş. Onun, su, onun suya düştüğünü görünce hemen daldan uçmuş. Karıncanın yanına gitmiş. Zavallı karınca düştüğü suda boğulmamak için çırpınıp duruyormuş. Yerden kocaman bir yaprağı gagasının arasına alan güvercin karıncanın yanına bırakmış. Karınca suda çırpınır, çırpınırken binbir güçlükle yaprağa tutunmuş. Sonra da yaprağın üzerine çıkmış. Son anda boğulmaktan kurtulmuş. Güvercin ise gagasıyla kocaman yaprağı kıyıya doğru çekmiş. Karınca korkmuş ve yorulmuş halde kıyıya ulaşmış. Kendisine yardım eden güvercine dönerek size ne kadar teşekkür etsem azdır. Hakkınızı ödeyemem. Hayatımı kurtardınız. Bana yapmış olduğunuz bu iyiliği asla unutmayacağım demiş. Yeniden orman içine doğru yürümeye başlamış. Az sonra ileride bir avcının oraya doğru yaklaşmakta olduğunu görmüş. Avcının elinde bir tüfek varmış. Tüfeğiyle güvercine doğru nişan alıyormuş. Amacı az önce karıncayı kurtaran güvercini vurmakmış. Zeki karınca bunu hemen anlamış. Telaşla yanına gitmiş. Paçasından içeriye girmiş ve var gücüyle onu ısırmış. Acımasız avcı canının acısıyla bağırmış. Neye uğradığını bilememiş. Elindeki tüfeği yere düşürmüş. Hiçbir şeyden haberi olmayan güvercin sesi duymuş. Yere düşen tüfeği ve avcıyı görmüş. İçinde bulunduğu tehlikeyi anlamış. Hemen uçarak oradan uzaklaşmış. Daha sonra güvercin başından geçen bu olayı ormandaki tüm hayvanlara anlatmış. İyilik yapan herkese mutlaka bir gün iyilik bulacağını söylemiş.